Yusuf Dağıtmaz. Kovboy diyebilirler.
Nerede? Çamoluk'ta mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyoruz. Yıllardır burada yaşıyoruz.
Yaz kış buradasınız.
Yaz kış buradayız. Buranın yerli halkıyız.
Peki size Çamoluk'un yani öncelikli sorunlarından birkaç tanesini sayın desek.
Şimdi Çamoluk hani sanayiye endeksli bir şehir değil. Burada birinci şey hayvancılık. Hayvancılığın birinci şeyi de burada hayvancılık devam etmesi için ilk başta bir süt toplama merkezinin kurulması lazım. Birinci kıstas bu. İkinci kıstas bu yaylalarımızın başkalarına kiralara verilmesi, bu buranın yani hayvancılık yapan insanlar için çok büyük zarar. Yani bunun hem avcılığa hem yerel meracılığa çok büyük zararı var. Çünkü aşırı otlanma yapıldığından dolayı bu dağdaki büyük küçükbaş hayvan sürüleri bu tabii bir ileriki, şimdi biz bunu anlamayacağız ama bundan bir 10 sene 15 sene sonra ot kendini yenileyemediği için kuruyacak. Yani artık bizim dağlarımız da işte bundan 15 sene önce Sivas Yıldızeli'nin dağlarındaydı bu adamlar. Şimdi oralar nasıl toprak ve çölse bundan 15 sene sonra bizim yaylalarımız da aynı şekle gelecek. Üçüncüsü de bizim bağlı bulunduğumuz il. En büyük sorunumuz o da şöyle, Giresun fındığı ve limanından dolayı kalkınmış bir bölge olarak geçiyor. İstanbul, Ankara ile aynı statüde. Fakat işte bizim hemen yanımızdaki Refahiye olsun, Şiran olsun, Gölova olsun bu üç tane şehrin şeyinde yani biz Giresun Çamoluklu olarak gidip bir hayvancılık kredisi çekmeye kalktığımız zaman siz kalkınmış bölgesiniz diye hem faiz ödüyoruz hem hibe ve desteklerden faydalanamıyoruz. Bizim en büyük sorunlarımız bunlar. Bunun dışında başka şey yok.
Peki yol ve hastane ile ilgili diyorlar.
Şimdi sosyal hayat hastanemiz zaten şey yapıldı, ihalesi falan yapıldı. Yeri belli, onun temeli atılacak. Yol konusunda da yani ben devlet olsam bu kadar nüfuslu yere böyle bu kadar yol yeter der geçerim. Devlet de aynısını diyor zaten çünkü yani sen bir şey üretmiyorsan, devlete bir şey kazandırmıyorsan devlet sana bunun karşılığını ne yapsın? Yeter zaten. İki şeritli yol var. O yoldan geçen araba sayısına göre yol gayet kafi bence.
Anladım.
Ama tabii doğal şartlar haliyle zor. Ona bir şey diyemeyiz.
Anladım. Peki söyleme, ilave etmek istediğiniz başka bir şey var mı?
Vallahi herkese selam diyelim. Allah hepimizin hakkında hayırlısını versin.
Teşekkür ederim. Miyiz? İsim?
Çamoluk'un en durumu hastane burada. Bütün Çamoluklu diğer vilayetlere gidiyor. Ha, hastane buranın en sorunu.
Siz burada mı yaşıyorsunuz Çamoluk?
He, burada yaşıyorum. 29'dan beri buradayım ben.
Evet. Başka ne sorunu var? Hastaneden başka?
81.
Hastaneden başka ne sorunu var?
Bir yolumuz var. Buradan öte geçecek şeyden. Yol. Başka iki sorun var. Biri yol, biri hastane.
Anladım.
Köroğlu Mahallesi'nden Hurşit'in Mustafa. Tepeyurt.
Evet. Peki size Çamoluk'un en öncelikli 3-5 sorununu say desek ilk sıralarda neleri sayarsınız? Yani Çamoluk'un en acil sorunları çözülmesi gereken.
Valla Çamoluk'un çok sorunu var.
Mesela
Çok sorunu var. Ne bileyim ben. Ben şunu söyleyeyim sana. Her şeyden önce saygı duyarım. Ben aleyhte konuşmak istemiyorum. Allah razı olsun Tayyip'ten. Fakat şu pahalılığın önüne bir geçsin kardeş. Başka diyeceğim bu yani ilk söz olarak. Yani 3 kuruş maaş zam vereyim millete. Daha cebimize girmeden çekip alıyorlar. Ya bunun önüne geçsin. Allah rızası için ya.
Çamoluk'la ilgili ne dersin? Çamoluk'un sorunları ile ilgili.
Vallahi hiçbir sorunu yok Çamoluk'un kardeşim. Millet güllük gülistanlık. Yemesini de biliyor, giymesini de biliyor, gezmesini de biliyor.
Sorun yok diyorsun.
Kimse ağlamasın. Ağlamasın kimse ya. Para bol ya, bok gibi para var millette ya. He? Bende de var Allah'a çok şükür. He. Kimse aç değil.
Allah daha çok versin.
He.
Evet, başka sorunu yok diyorsun.
Yok anam yok. Hiçbir sorun yok. Şuraya hastanemize bir şey olursa Allah inşallah.
Hastanede yapıldı mı tamam iş.
He, inşallah ama her şey nüfusunun oluyor. Nüfus yok kardeşim. Bizim emeklilerimiz dahi gelmiyor buraya ya. Var mı böyle bir şey? Nüfusun olmadığı yere hizmet gelmez kardeşim. 2 2 daha 4. Başka diyeceğim bir şey yok.
Teşekkür ediyorum. Arif Özgüroğlu. Size sorsak Çamoluk'un öncelikli sorunlarından 3-5 tane sayın desek neler sayarsın ilk sıralarda?
Valla o kadar fazla bilgim yok. Allah'ımıza çok şükür. Sıhhatimiz yerinde. Para da cebimizde var. O cadı kadın var ya, o cadı kadın. Millet aç değil. Şu arabaya, şu halka bak. Allah'a şükür her şeyimiz bol arkadaş. Heh.
Ne acı ya, boş konuşuyorum ben.
Kısası. Heh.
Anladım.
Böyle varlık Cenab-ı Allah herkesin ömrünü uzun etsin. Böyle varlık görülmemiş. Tahsiller eskiden nüfus gelirdi köye. Bir oğlağı keserdi oğlağı, postunu 25 kuruşuna vergi parası vereyim, oğlağın etini bırakırdı sana bir postalı giderdi. 2019'larda, 20'lerde, 30'larda, 40'lara kadar. 50'den sonra 1900 pardon.
1920'lerde 2000.
He, 1900'e. Şimdi Allah'a şükür ya.
Kebabın kilosu bak orada 4 kağıt. 400 lira bir kilo kebap.
Al da ye bakayım.
Yine de millet sıra bulamıyor, almıyor. Var, para var ya.
Ha, alıyorlar.
Elbet.
Alıyorlar.
Alacaksın abi.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Hacı Mehmet Bey'e naklediyorum ben.
Sizi tanıyalım.
Benim ismim Hacı Mehmet Köprübaşı. Taşdemir köyünde yaşıyorum.
Devamlı köyde mi kalıyorsunuz?
Yok.
Yok, bu
Kışları gurbete gidiyorum, yazları geliyorum. Ama ben bir sorunum var diyorum. Köyüm olarak sorun var. Çamoluk'ta sorun çok da.
Köyün sorunu başka.
Yolumuz bozuk.
Bizim bu 6 kilometre bir yolumuz var. Çamoluk'la Yazlar Mahalle arasında. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na özellikle rica ediyorum. Bizim Daşdemir'in oyu 23 senedir Cumhurbaşkanı'na gider. Başka kimseye gitmez. Ama bir türlü derdimizi anlatamadık. Belediye başkanına, kaymakamlara. Bu yolu asfalt istiyoruz. Bu yol Çamoluk'un yararına yol. Bütün Çamoluk orayı kullanacak. Çamoluk'ta sorun bitmez. Çamoluk'ta altyapısı yok, yolu yok, bakımsız, eve evlat muamelesi görüyor. Pahalılık almış gidiyor. Milletin demesine bakma, dayım konuşuyor, pahalılık yok diyor. 7500 lira maaş olan nasıl geçinsin? Hiç kirası olmasın, hiç gelir olmasın. Nasıl geçinsin? Soruyorum sana. Burada yaşayanlar %90'ı emekli. Dert çok yani, altyapı hiç yok yani. Çamoluk evi evlat muamelesi görüyor.
Peki bu sorunlarınızı yerel yöneticilerinize gidip iletiyor musunuz?
Kaymakam Bey'e varada iletiyoruz. Belediye başkanı varada iletiyoruz. Ödenek yok diyorlar, şu yok diyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım bunlar 23 sene önce şu Alıcaran yoluna söz verdi Çamoluk'a. 23 sene kendi konuşması var. Sayın Cumhurbaşkanım bu yolu yaptırmadı. 23 yıl geçti. Yani verilen vaatler buraya tutulmuyor. Neden tutulmuyor? Niye evlat muamelesi görüyor burası? Yoksa bak Çamoluk'umuz çok güzel yer ama bakımsız. İlgiyi duymuyorlar. Başımıza yöneticiler buraya Çamoluk'un %99'u AK Parti'ye oy vermiştir. 23 yıldır böyledir. Ama bundan sonra eğer bu memlekete yatırım yapılmıyorsa kendileri bilir.
Anladım.
Millet artık son noktaya gelmiştir. Anlatabildim mi? Biz bu hizmetleri istiyoruz.
Yeğenimin bir lafını böleyim burada. Yeğenim oluyor. 7500 lira çok büyük para. Haftada 1000 lira harcasan sebze Çamoluk'ta yine kalıyor sana 4,5 lira. Ha? Çok para. Kalıyor 5,5 lira. Allah'a şükür.
Ya Arif abi alıyorsun 5 kilo, 5 kilo alamıyorsun 1000 liraya, sen ne alıyorsun ya?
1000 lira harcasan haftada.
Ben bu kadar diyorum.
Teşekkür.
Saygılar diyorum. Ama Cumhurbaşkanımız lütfen bizim oyumuzu kullanın. Özellikle Cumhurbaşkanımız.
Onları etiketliyoruz.
Taşdemir'le Yazılar Mahalle arasında yolu 6 kilometre yol istiyoruz. Asfalt istiyoruz.
O yolumuz bak orayı doğru söylüyor.
Ha.
Bu yolu
Bu Çamoluk yararına. Çamoluk o yolu kullanacak. Buradan 20 kilometre dolanmayacak.
Aşağıdan 20 kilometre gelişsin. Aşağı yoldan.
Evet.
5 sene oldu hakikaten bu yolun asfaltlanacağı da hala asfaltlanmıyor. Orası doğru.
Teşekkür ederim. Bizimle lütfen ilgilensinler yani.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hacı Rüstem Köroğlu Mahallesi'nde.
Çamoluk'un ilk 3-5 sorununu, acil sorunlarından birkaç tane sayın desek ne sayarsınız bize?
Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Seçildiği günden beri birinciliği, ikinciliği oy veren bir ilçe burası. Dedelerimizin yaptığı yolundan hala Alucra'ya 1,5 saatte gidiyor. Ha gelen milletvekilleri utanmıyor mu? Soruyorum o Giresun milletvekillerine. Akşamına söz verdiler, balon diye attılar, gittiler. Daha uğramazlar. Birinci sorumuz yol. İkinci yol sorumuz bu yolun buradan aşağıdan Çamoluk'a, Şuşer'ine bağlanması. Havadan, karadan, denizden, tünelden, nereden gidiyorsa buradan bağlanması. Hastane. Doktorun biri geliyor, 3 gündür ip kaçıyor.
Neden kaçıyorlar?
Neden kaçıyor? Kimse yok ondan. Allah Allah.
Onu diyemedim.
Doktor istiyoruz. Hastanenin yapılması. 10 sene diyor beri oyanıyla 10 seneden ha bir gün yapılacak. Ha yalan makinesi oldular. Yalan.
Peki bu sorunları yöneticilere, buradaki yöneticilere iletiyor musunuz?
Efendim?
Sorun.
Hepsinin haberi var. Burada yönetici mi var? Beni konuşturma ya. Allah.
Konuş işte buradakilere desene.
Ben ha tamam.
Ha hoca var bir tane hiç. Hiç ilgileniyor mi?
Yol. Dedelerimizin yaptığı yolla hala gidip geliyoruz.
Keser hep kendi yonu.
Dayı sözü kes. Arada mahaslıyorlar bak bazı kelimeleri.
He?
Bazı kelimeleri atıyorlar kenara.
İster ben buradan konuşuyorum, ister asıl.
<laughs> Ona göre konuş.
Sayın Cumhurbaşkanımına bu mesajın ulaşması. Dürüstsen ulaştır oraya.
Tayyip Erdoğan ilk mitingini buraya yaptı değil mi? Hiç orada bakma.
Tayyip Erdoğan Çamoluk'ta şeyini kuran.
Daha bakma.
Tayyip Erdoğan buraya sahip çıkmadı mı demek istiyorsunuz?
Çıkmadı kardeşim. Çıktı da ne yaptı?
Ya o çıkıyor da buradakiler çıkmıyor.
Yani Tayyip Erdoğan mı sorumlu yoksa bu mevcut yerel yöneticiler veya genel yöneticiler, milletvekilleri?
Ya yerel yöneticiler devamlı değişiyor kardeşim. Baştaki adamda da tabii ki onlara bir şey diyecek, gelip yapacaklar dedi. Tayyip Erdoğan'ın mitingine geldik. Alucra'dan buraya kadar gelmedi mi?
Peki hiç bu sorunları ilettiniz mi yöneticilerinize?
İletildi veya iletilmedi bilmiyorum.
Siz yani şahsi olarak iletmediniz.
Öyle iletilmedi.
Anladım.
Daha ne diyeyim dayı?
İletildi ama masa altına koydular.
Anladım.
Ben kaçır.
Evet İsmet abi.
Konuş İsmet.
Vallahi ben
Senin için en öncelikli sorun nelerdir?
abi ben Kılıç Ecuk sus ya.
He?
Ben Kılıçlı'dan köyünden İsmet Köycü kardeş. Evet ufak tefek hizmetlerimiz oluyor. Ama Alucra'dan beriye gelen eçe hizmetin 1/3 gidiyor.
%90'ı gidiyor.
Ben AK Partiliyim. Ben
Sizlerden de fazla AK Partiliyim. Bak şu ha buranın bak ha burada 10 gün bir ev 2 günlük işi 2-3 aydır bitmiyor. Buranın halkı ilgilenmiyor buralarına. Tayyip Erdoğan'a bir şey demiyorum. Tayyip Erdoğan bizim liderimiz.
Halk mı ilgilenmesi gerekiyor? Halk mı ilgilenmesi gerekiyor? Buranın yöneticiler mi?
Yöneticileri hiçbiri ilgilenmiyor. Hep keseri kendiye yolluyorlar. Ya ha bura ne ya? 2 günlük iş, 2 günlük. 2 aydır bitmiyor ya gözle. Burayı da çek burayı. 2 gündür bura bitmiyor.
Anladım, çekiliyor.
Bu ha bir de şu. Hastane filan değil. Hastanemizde işte sağlık ocağı burası. Bir hastanemizde olsa iyi olur. Ben dişlerim ağrıyor. Dolgu yaptıracağım. Gidiyorum oraya, diyor ki malzeme yok. Hemşire, bir dişçi gelmiş oraya bayan. Diyor ki şeyim yok, malzemem yoktur diyor. Beni başından savk ediyor. Ha meselelerimiz bu. Ha Tayyip Erdoğan için kötülemek için demiyorum. O tektendir dedi. Nasıl? Baba seni siktir git. Pezevenk. Geç şuradan. Ne?
Ya yok. Erdoğan'a.
Oğlum ne yağ yakacağım?
Evet.
Benim diyeceğim bu kadar.
Orhan Düzyurt, Çamoluk Köroğlu köyünden.
Evet, şöyle size Çamoluk'un acil sorunlarından bahsedin desek önce neleri sayarsınız bize?
Çamoluk'un acil sorunlarından Sayın Cumhurbaşkanımızın Ulaştırma Bakanı'na sesleniyorum. Buraya bir tünel istiyoruz. Zapa'dan Suşehri'ne. Bir. İkincisi ya Suşehri ya Karahisar'ın vilayet olmasını istiyoruz.
Giresun'dan memnun değil misiniz?
Yok, memnun değiliz Giresun. Giresun milletvekilleri seçilirse ilk ve son geldiği olur. Seçilmezse zaten hiç gelmiyor. Hiçbirisi söylediği sözün üzerinde duruyor. Giresun milletvekilleri.
Başka ne sorunuz var?
Bizim en mühim Sayın Cumhurbaşkanım, en mühim tünel istiyoruz.
Hastane.
Bu kadar.
Rafet Tatar.
Rafet Tatar. Sizin için Çamoluk'un öncelikli sorunlarından 3-5 tane sayın desek ne sayarsınız?
Hiç yok ki neye sayacağım dayı? Bunların önderisi yok. Neyi sayayım ben?
Ha neyse.
Önderi yok.
Çamoluk'un yöneticisi yok mu diyorsunuz?
Yok. Öyle yöneticisi yok değil de.
Var burada mesela
Hiçbirisi yok.
Lan Çamoluk'un sorunu yok, orada ne oturuyor?
Onlar hep yalan. Onlar dümen, dümen, hep dümen.
parti ilçe başkanları var, belediye başkanı var, meclis üyeleri var, il genel meclis üyeleri var.
Onlar hep dümen dayı. Hiçbir şey yok burada.
İlgilenmiyorlar mı sizinle?
Herkes başına almış gidiyor yani.
Vatandaşından ilgilenen yok mu diyorsun?
Yok, yok dayı.
Anladım. Peki bu sorunları mesela siz gidip söylüyor musunuz o yöneticilere? Hani böyle böyle bir sorunlarımız.
Söylesen ne olacak? Boşuna. Söylediğinde boşuna.
Yalan makinesi ya. Bir gün söyler yarın unutuyor.
Ha.
Anladım.
O ne yarın yok.
Tamam, teşekkür ederim.